Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Bakara suresinin altıncı ayet-i kerimesinden on altıncı ayet-i kerimesine kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Önceki beş ayet-i kerimeye baktığımız zaman Allah-u Teala bu beş ayet-i kerimede müminlerden ve onların vasıflarından bahsetti. Bundan önceki ayetlerin e, nimetlerin ve vasıflarını e, ne yaptı? Zikretti müminlerin. E, ve iki sınıf arasında açıkça göstermek için bu ayetlerde de kafirlerin vasıflarını anlattı. Esasen iyilerle kötüleri mukayese etmek ve bahtiyarlarla bedbahtlar arasındaki farkı gözetmek hususunda Kur'an-ı Kerim'in üslubu da bu şekilde ne yapmış oldu? Ortaya çıkmış oldu. Zira eşya zıttıyla bilinir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû. Ey Muhammed, Allah'ın ayetlerini inkar eden ve senin peygamberliğini yalanlayanlar var ya, sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Sen onları Allah'ın azabından korkutarak sakındırsan da onlar için fark etmez. Onlar senin getirdiğine inanmazlar. Ee, boşuna onların iman etmelerini bekleyip de kendini yıpratma. Bu ayette e, kavminin kendisini yalanlamasına karşı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir teselli vardır. Sonra Allahü Teala onların iman etmemelerinin sebebini şu şekilde açıkladı. Hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Artık o kalplere herhangi bir nur girmeyeceği gibi onlar da iman nuru ile parlamaz. Hatim kapatıp mühürlemek demektir. Bu da şöyle olur. Kalplerdeki günahlar çoğalınca onlardaki basiret nuru silinir. Artık böyle kalplere iman girecek bir yol bulamadığı için küfür de bunlardan çıkış yolu bulamaz. Ve Allah-u Teala e, şöyle buyurmuştur. Tam aksine küfürleri sebebiyle Allah o kalplerin üzerine mühür vurmuştur.
Ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâvetün. Onların kulakları ve gözleri üzerinde perde vardır. Dolayısıyla hidayet nurunu göremez, hak işitemez, anlayamaz ve idrak edemez. Zira onların gözleri ve kalpleri, kulakları sanki kalın perdelerle kapatılmıştır. Bundan dolayı hakkı görüp de ona uyamazlar, işitip de onu e, koruyamazlar. Ve lehum azabun azim. Allah'ın ayetlerini yalanlamaları, küfürleri ve cürümleri sebebiyle onlar için ahirette şiddetli ve sonsuz da bir azap vardır buyuruyor Allahu Teala bu ayeti celilesinde. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri. İnsanlardan bir grup da vardır ki dilleriyle Allah'ı ve onun peygamberlerini indi, peygamberlerini indirdiği açık ayetleri tasdik ettik. Öldükten sonra yeniden dirilmeye iman ettik derler. Ve mahum bi müminin. Halbuki onlar gerçekten e, tasdik etmiş ve inanmış değillerdir. Çünkü onlar bu sözleri inanca ve tasdike dayanmayan bir söz ile söylemişlerdir. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. İnkarda ısrar etmelerine rağmen iman etmiş görünmekle hilekarların yaptığını yapıyor ve cahil kafalarıyla Allah'ı <coughs> Allah'a hile ettiklerine ve bu durumlarının onun katında kendileri için fayda sağlayacağına ve bazı müminleri kandırdıkları gibi Allah'ı da kandırabileceklerine inanıyorlar. Bilmiyorlar ki Allah aldatılmaz, zira hiçbir şey ona gizli kalmaz. Ve ma yahda'une enfusehum ve ma yeş'urun. Gerçekte onlar sadece kendilerini aldatırlar. Çünkü yaptıklarının vebali kendilerine dönecektir. Ancak bunun farkına varamaz ve anlayamazlar. Zira onlar sürekli hamakat ve gaflet içerisindedirler buyurmaktadır. Fî gulûbihim meradun fezâdehumullahu merada. Onların kalplerinde şüphe ve nifak vardır. Allah onların e, pisliklerini ve sapıklıklarını daha da artırsın. Bu cümle bir dua cümlesidir.
Nifak hastalığı insanlar arasında İslam döneminde ortaya çıkan bir şüphedir. Allah bu hastalığı taşıyanların hastalığını ve kuşkularını daha da artırmıştır. Ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Mümin olduklarını iddia ederek yalan söyleyen ve Allah'ın ayetleriyle alay etmelerinden dolayı onlar için <clears throat> elem verici bir azap da vardır. Yüce Allah onların çirkin davranışlarını ve şen'i durumlarını beyan etmeye başladı ve şöyle buyurdu. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard. Evet. Bazı müminler onlara fitne ve küfrü tahrik etmek ve Allah yolundan insanları alıkoymakla yeryüzünde fesat çıkarmayın dediği zaman قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Onlar fesat çıkarmak asla bizim işimiz değildir. Biz sadece ıslah edici kimseleriz. Hayır ve iyiliğe koşarız. Ee, bize bu şekilde hitap etmeniz doğru değildir derler. Evet. Ela innehum humul müfsidûne velâkin lâ yeş'urûn. Ey insanlar! Dikkatli olunuz ve biliniz ki gerçek fesatçı başkaları değil, onların kendileridir. Fakat kalplerinden iman nuru silindiği için bunu hissedip anlayamazlar. Bu ayette dikkat çekme için e, edat ela ve inne ile ne yapılmıştır? Pekiştirilmiştir. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâsü. Münafıklara siz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarının inandığı gibi nifak ve riya karıştırmadan sedakatla iman ediniz ve Allah'a iman ve itaatınızda samimi olunuz denildiği zaman kalu enü'minu kemâ âmene süfehâ, aklı kısa ve dar görüşlü olan cahiller gibi mi iman edelim dediler. Münafıklar bu sözleriyle Süheyb-i Rumi, Ammar bin Yasir, Bilal-i Habeşi ve benzeri ashab-ı kiramı kastetmişlerdir. Ee, münafıkların müminlerin görüşlerinin yanlış olduğuna inandıklarını veya onları küçümsedikleri için onlara cahil, beyinsiz dediler. Çünkü müminlerin çoğu fakir idiler. Süheyb ve Bilal gibi köleler bu fakirlerdendir. Ela innehum humus fehâ velâkin lâ ya'lemûn. Dikkatli olunuz ve biliniz ki gerçek beyinsizler onlardır. Çünkü batıl yola giren kuşkusuz beyinsizdir.
Bundan sonra onların yapmacık davranışlarına ve münafıklıklarına dikkat çekerek şöyle buyurdu. Ve izâ legullezîne âmenû kâlû âmennâ. Müminleri gördükleri ve onlara tesadüf ettikleri zaman münafıklar ve riyalarından dolayı mümin ve dost görünürler. Ve izâ halev ilâ şeyâdînihim kâlû innâ ma'akum innemâ nahnu müstehzi'ûn. Sapıklık ve nifak ehli olan reislerini ve ileri gelenlerinin yanlarına dönüp onlarla baş başa kaldıklarında da biz sizin dininizdeyiz ve sizin inandığınız gibi inanıyoruz. Biz onlara iman etmiş görünmekle onlarla alay edip eğleniyoruz derler. Allah-u Teala onlara şöyle cevap verir. Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlara önce mühlet verip sonra da istihzaları yüzünden onlara onları ibret olacak bir şekilde cezalandıracaktır. Allah ileride onları cezalandırmak için onlarla alay eder ve onlara mühlet verir. Nitekim bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Onlara mühlet veririm ama benim cezam çetindir buyurmaktadır Araf suresinde. Ve yemüddühüm fi duyanihim ya'mehun. Mühlet vermek ve onları sapıklık ve küfürler içinde serbest bırakmak suretiyle tereddüt ve şaşkınlıklarını artırır. Bu şaşkınlıktan kurtulamazlar. Çünkü Allah onların kalplerini mühürlemiş ve gözlerini kör etmiştir. Dolayısıyla doğruyu göremezler ve hidayete de ne yapamazlar? Eremezler. Ulaikellezîne işteravud dalâlete bil hüdâ. Onlar imanı küfürle değiştirenler ve hidayet verip dalaleti alanlardır. Femâ rabihat ticaratuhum. Bu değiştirme ve alışverişte kazançları olmadı. Ve mâ kânû mühtedîn. Bunu yapmakla hidayete ermiş de değillerdi. Çünkü onlar dünya ve ahiret saadetini kaybetmişlerdir buyurmaktadır Allahu Teala bu on altıncı ayet-i cellesinde. Buradan itibaren on yedinci ayet-i kerimeden itibaren inşallah haftaya ne yapacağız? Devam edeceğiz. Buradan bu birinci sayfadaki ayetlerin irabı üzerinde duracağız. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne huruf müşebbehe bil fiil ellezine ismi mevsul mebni mahallen mansup innenin ismi keferu mazi fiil damme üzere mebni e, vav burada nedir? Faildir.
Evet, sevaün aleyhim. Onlar için birdir dediğimiz zaman da e, burada sevaün e, haberdir. Müptedası nedir? Mahsuftur. Evet. İnzarüke, yani senin onları korkutman sevaün aleyhim. Onlar üzerine birdir demektir. Ve müptedayı inzarüke diye ne yapabiliriz? Takdir edebiliriz. Ee, evet. E, Enzertehüm'deki e'ye baktığımız zaman da burada e, burada nedir? E, istifham vardır ve tesviye vardır. İki tane elif vardır. E, Enzerte, enzerte'ye baktığımız zaman da mazi fiildir kendisi. Sükun üzere mebni, T onun failidir. Ve dolayısıyla e, innenin de innellezine'deki innenin de bu mazi fiil e, fiil fail ile beraber haberidir ve cümle olarak nedir? Mahallen merfudur. Em e, atıf edatı, lem cezm edatı, tünzirhüm, tünzir burada e, fiil muzari lemden dolayı meczum cezm alameti sükun, e, hüm de e, zamir e, muttasıl mebni mahallen mansup mefuldür ve bunun faili ise entedir. Evet. La yu'minun dediğimiz zaman la nefi edatı, yu'minune fiil muzari merfu raf alameti e, bir sübutun nun vav faili ile beraber e, bu cümlede gördüğünüz gibi e, nedir? E, haberdir. Evet. E, innenin haberidir, ikinci haberdir. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Hateme mazi fiil, fetha üzere mebni, Allahu fail merfu raf alameti damme, ala kulubihim mef'ul bi gayri sarih mahallen masub ve ala sem'ihim cümle olarak kulubihim üzerine matuf, mahallen masup, hatemenin mef'ul bi gayri sarihi. Vav istinafiye ala ebsarihim gışavetün. Ala ile geldiği için ebsarihim şib cümledir ve şib cümleler daima haberdir. Mukaddem haberdir ve mahallen merfudur. Ala'dan dolayı mecrur, mahallen merfu. Gışavetün muahhar müpteda merfu. Ve lehum azabün azim dediğimiz zaman e, vav atıf lehum yine e, mukaddem haber, azabün muahhar müpteda, azimin de onun nesidir? Sıfatıdır. Evet, o da onun sıfatıdır.
Ve minen nasi dediğimiz zaman vav istinafiye minen nasi e, yine öne geçmiş şimdi cümle olarak haber mahallen merfu. Men e, muakkar müpteda, o da mahallen merfu. Yegulu fiil muzari merfu alameti damme. E, amenna e, amenna'ya baktığımız zaman o da e, mazi fiil, e, sükun üzere mebni, na onun faili. Billahi mef'ul bi gayri sarih mahallen masuf ve bil ahiri o da billahi üzerine matuf, ahiri yevminin ve, ve bil yevmil ahirideki ahiri yevminin nesidir? E, sıfatıdır. Ve ma hum bi müminin dediğimiz zaman da vav vav haliye e, ma leyseye benzeyen ma hüm leyseye benzeyen ma'nın ismi, bi müminin şibi cümlesi de e, leyseye benzeyen ma'nın nesidir? E, haberidir. Evet, haberidir. Ve dolayısıyla e, mahallen e, mansuptur. Harf-i cerden dolayı mecrurdur. Yuhadi'un Allah vellezine amenu. Yuhadi'u, e, evet, yuhadi'un dediğimiz zaman e, bu fiili muzaridir. Merfu alameti sübutun vav faili Allah'e mef'ul bisari vav atıf ellezine matuf amenu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ve ma yahde'une'deki vav atıf manifi edatı yahde'une fiil muzari merfu alameti sübutun vav faili illa istisna enfüsehum müstesna yani mef'ul bisarih masup muzaf muzafile ve ma yeş'urundaki vav atıf manifi edatı yeş'urune fiil muzari merfu alameti bisbutunun vav faili. Fi kulubihim meradun fi kulubihim şibi cümle olarak öne geçmiş e, mukaddem haber mahallen merfu merazun muakkar müpteda merfu. Fezadehumullahu fezadem mazi fiil e, fetazere mebni hüm zamir muttasıl mebni fi mahalli nasib mef'ul bisarih Allahu fail merfu alameti damme maradan mef'ul bisarih masup. Ve lehum azabun elim vav atıf lehum öne geçmiş. Şimdi cümle olarak haber mahallen merfu azabun muakkar müpteda elimin onun sıfatı bima kânü yekzibun dediğimiz zamanda bir harfi cer ma ismi mevsul e, kânü e, mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi nakıs olduğu için yekzibun fiili muzarisi merfu alameti müsbutunun vav faili. Ve izâ gîle lehum e, vav atıf izâ e, zaman zarfı ve cezmetmeyen şart edatlarından gîle mazi meçhul fiildir.
Lehum e, car mal mecrurla beraber gıylenin mef'ulü bi gayri sarihi. La tüfsidü, la gördüğünüz gibi cezmedatıdır. Tüfsidu da fiili muzari meczum, cezm alameti bi hasfin nun. Tüfsidü'nün vav faili. İşte la tüfsidü cümlesi de gıylenin naibi failidir ve mahallen merfudur. Fil ardı e, mef'ulü bi gayri sarih. O da mahallen e, mansup. Galu innema nahnu muslihun dediğimiz zaman galu fiili mazi, e, kendisi e, damme üzere mebni, vav faili, innema e, burada hasır edatıdır. Yani kafe mükafe, nahnu müpteda merfu, e, burada e, zamirin munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda, muslihun da haber merfu raf alameti vav. Ela istifham e, edatı e, la mahalleli hamlel irab innehum innehum şebehum ismi hümül müfsidündeki hüm zamiri fasıldır. El müfsidün de e, innenin haberidir. Merfu raf alameti vav lenne müzekker salim. Velakin la yeş'urun vav atıf lakin istitrak edatı la nefi edatı yeş'urun fiili muzari merfu raf alameti bisubutun vav faili. Ve izâ gîle lehum âminu vav atıf idâ zaman zarfı ve cezmetmeye şart edatı gîle meçhul mazi fiil lehum mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup aminu e, inanınız e, denildiği zaman da e, bu emir fiilidir. Mebni bi hasbin nun vav faili ile beraber gîlenin naibi faildir. Mahallen nedir? Kendisi merfudur. Kema ke harfi cer ma mai masdariyedir. Amene mazi fiil ennâsi onun faili. Kalu yine mazi fiil e, damme üzere mebni vav faili. E istifham e, ismi nü'minü e, evet e nü'minü'deki nü'minü fiili muzari merfu alameti damme e, faili vücube müstetir nahnu kema e, ke harfi cer ma mai masdariye amene mazi fiil esfeha ve de onun failidir. Ela yine e, burada istiftah yani e, tembih edatıdır. La mahallele hamilel irab innehum şebehum ismi hümüs feha'udeki e, hüm e, burada zamiri fasıldır. Esfeha'ü de haberdir. İnnenin haberidir ve merfudur.
Vav atıf lakin istidrak edatı la ya'lemune de la nefi edatı ya'lemune fiili muzari merfu alameti sübutunun vav faili. Ve izâ legullezîne âmenû vav atıf izâ zaman zarfı cezmetmeye şart edatı legullezîne e, buradaki e, mazi fiildir. E, e, vav faili ellezîne mef'ul bisarih amenü yine mazi fiil damme üzerine mebni vav faili galu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili amenna mazi fiil sükun üzerine mebni na faili. Ve izâ halev vav atıf izâ zaman zarfı ve cezmetmeye şart edatı halev mazi fiil vav faili ilâ şeyâdînihim harf-i cerden dolayı mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Galu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili inna inne huruf müşebbehe na innenin ismi ve mahallen masup ma'aküm şimdi cümle olarak mahallen merfu innenin haberidir. İnnema e, burada e, innema e, nahnu müstehzi'ün dediğimiz zaman kafiye mükafedir. Nahnu e, müpteda müstehzi'ün de onun haberidir. Merfu alameti vav. Allahu yestehzi'ü bihim. Allahu e, burada müpteda merfu yestehzi'ü fiil muzari merfu raf alameti damme ve faili cevaze müstetir hüve bihim mef'ulü bi gayri sarih ve yemüddühüm vav atıf yemüddü burada muzari fiil e, evet merfu raf alameti damme hüm mef'ulü bi sarih fi doğyanihim e, evet e, doğyanihim de mef'ulü bi gayri sarih ya'mehun fiil muzari merfu raf alameti sübutunun ve fail ile beraber haldir. Evet, mahallen masup hal cümlesidir. Ülaikellezîne işteravu dalalete bil hüdâ. Ülaike e, ismi işaret müpteda. Ellezîne onun haberi. E, evet, işteravu dediğimiz zaman da e, iştera mazi fiil vav faili. E dalalete e, mef'ulü bis sarih. Bil hüdâ da mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Fema rabihat ticaratühüm fe takibiye ma nefi edatı rabihat mazi fiil ta tayı teknis ticaratü fail merfu alameti damme muzaf hüm zamir noktası mebni fi macer muzaf ileyh ve ma kânü mühtedin vav atıf ma nefi edatı kânü mazi fiil damme üzere mebni nakıs olduğu için vav kânüdeki vav kânenin ismi Ve e, mahallen merfu. Muhtedin de e, kânenin haberi mansup nasb alameti Y diyoruz ve bugünkü e, dersimizin irabını burada bitirmiş oluyoruz. E, hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonraki hafta diğer sayfa üzerinde duracağız diyorum. E, Ma'asselam ilellika inşallah.